Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile beraber tekrar sizlerleyim. Bugün sizlere Emir Can İğrek'in Beyaz parçasını öğretmeye çalışacağım. Yorumlarda oldukça çok istenen bir parça olunca ve son yaptığım ankette de iyi bir oy oranı alınca artık parçayı yapayım dedim. YouTube kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız ve bu tarz gitar videolarından haberdar olmak istiyorsanız hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonra yok hocam video paylaşmışsınız benim haberim olmadı ya da bir ay sonra haberim oldu falan demeyin. Bildirimleri mutlaka açın arkadaşlar. Evet, şimdi hazırsanız derse geçelim. Parça içerisinde kullanacağımız akorlardan bahsedeyim. Oldukça kolay temel akorlar zaten. AM akoru var. DM akoru var. G akoru. Bu kadar. 3 akor varmış ya. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane akor var parçada. Şimdi parçayı iki şekilde göstereceğim. Bir, Emir Can İğrek'in çaldığı gibi arpejli bir şekilde. İkincisi de ritimli bir şekilde göstereceğim. Arpejli kısmı sizin için biraz zor olabilir ama yine de denemekte fayda var. Evet, şimdi arpejle devam edelim. Arkadaşlar parçada kullanacağımız arpej şu. P, I, A, M, I, M. P, I, A, M, I, M. Şu şekilde gösteriyorum. Şöyle yapayım gitarımı. P, I, A, M, I, M. Arkadaşlar arpej bilmeyenler için hızlıca geçiyorum. P parmağını üst 3 telde kullanıyoruz. Tabi bu kullanacağımız akora göre değişir. AM akorunda 5. telde kullanırız. DM akorunda 4. telde. G akorunda ise en üst telde kullanırız. İ parmağımızı ise, yani işaret parmağımız 3. teli çeker. M parmağımız, orta parmağımız 2. teli çeker. A parmağımız da en alt teli çeker. Bunları biliyorsanız zaten geçebilirsiniz. Şimdi arpeji nakarat kısmı ile çok küçük bir şekilde çalıyorum. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Arkadaşlar bu şekilde aynen. P, I, A, M, I, M. Bu arpeje biraz çalışmanız gerekiyor. Şimdi parçayı arpejli bir şekilde çalmayı deneyelim arkadaşlar. Sizler de benimle beraber çalmayı deneyin. Tekrar hatırlatma yapıyorum. AM akorunda P parmağını 5. telde kullanacağız. DM akorunda 4. telde kullanacağız. G akorunda 6. telde.
Evet, çok yavaş bir şekilde başlıyoruz. Hayattan dışarı çıkıp soluklansam diyorsun. Bilmediğin onlarca şeyin peşinden koşuyorsun. Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın. Yoksa gece yağınca kapkaranlık olacaksın. Evet, son olmadı. Bir daha alıyorum. Hayattan dışarı çıkıp soluklansam diyorsun. Bilmediğin onlarca şeyin peşinden koşuyorsun. Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın. Yoksa gece yağınca kapkaranlık olacaksın. Şimdi diğer bölüme geçelim. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Arkadaşlar orası biraz dik geliyor. Yani bu çaldığımız tona göre idare edin. Ufak tefek kaymalar olabilir. Tekrar çalıyorum. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Siz burayı pesten alabilirsiniz. Neresi orası? Şurası. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Sonra tam dararararam dararararam dararararam. Ram dararararam dararararam dararararam. Böyle gidiyor. Yani solo kısmında A, M, D, M ve G şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Arpej size zor geldiyse o zaman ritimle çalacaksınız arkadaşlar. Şimdi ritimle nasıl çalınır ona değinelim. Ritmimiz gayet basit. Şu yani, kodlayalım hemen. Van, Bursa, İzmir. Van, Bursa, İzmir. Vur, çek, çek, vur, çek. Şöyle göstereyim. Vur, çek, çek, vur, çek. Daha yavaş yapıyorum.
Evet, ritim kısmını tekrar tekrar yaparak ve tekrar izleyerek çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde hemen parçaya geçelim. Parçayı baştan sona çalacağım. Siz de benimle beraber çalmayı deneyin. Yavaş çalacağım. Hayattan dışarı çıkıp soluklansam diyorsun. Bilmediğin onlarca şeyin peşinden koşuyorsun. Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın. Yoksa gece yağınca kapkaranlık olacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Tekrar. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Bam bararararam bararararam bararararam. Bam bararararam bararararam bararararam. Ah. Dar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 am. İkinci söze devam edelim. Ne filmler görüp ne şarkılarda kaybolacak aklın. Ne yağmurlarla yazılmış kitaplar okuyacaksın. Nereye giderse gitsin yol benimle ya da değil. Kafan eserse çantanı bile almadan kaçacaksın. Sonra nakarata geçiyoruz. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte.
Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Tekrar. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Parçayı ben çok beğendim. Eşim bunu yıllar önce dinliyordu. Yani benim o zamanlar dikkatimi çekmemişti ama ben de oturup dinleyince gerçekten parçayı sevdim. Sizler de bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız büyüdükçe yeni videolar, çekilişler, sürprizler ve sizden gelenler videolarıyla kanalımız büyümeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.